Bir dervişin gemide seyahat ederken Allah'ın ona gönderdiği mucizeyi biliyor musunuz? Sonuna kadar izleyin. Çünkü bu video bizlere büyük bir ders verecek. Videoya geçmeden önce yorumlara Subhanallah yazıp hayrı yayan yapan gibidir hadisi şerifine nail olalım. Bir derviş gemiyle seyahat ediyordu. Yükü ve eşyası olmadığı için bir köşeye kıvrılıp uyumuştu. Gemide bir kese altın kayboldu. Her tarafı aradılar ancak bulamadılar. Biri kenarda uyuyan dervişi göstererek "Şu fakiri de arayalım, belki ondadır," dedi. Parasını kaybeden dervişi uyandırdı. "Gemide bir kese altınım kayboldu. Herkesi aradık, seni de arayacağız. Üstündekileri çabuk çıkar," dedi. Hırsızlıkla suçlanmak dervişe dokundu. Rabbine iltica etti ve "Ya Rabbi, bu zavallı kulunu hırsızlıkla suçluyorlar. Yardımını ulaştır," diye dua etti. Dervişin duası biter bitmez denizin her tarafından yüz binlerce balık başını çıkardı. Her birinin ağzında çok değerli, paha biçilmez bir inci vardı. Derviş, balıkların ağzından birkaç inciyi alıp geminin içine fırlatıp attı. Sonra da iskemlede oturur gibi havada oturdu. Gemidekilere, "Haydi gidin, yoksul bir hırsız aranızda bulunmasın. Geminiz sizin olsun, hak benim olsun. Allah'a yakın olup sizden uzak olmak benim hoşuma gider. O, beni hırsızlıkla suçlamayacağı gibi ipimi de gammazın eline vermez," dedi. Gemidekiler dervişe, "Ey büyük zat, bu yüce makamı sana neden verdiler?" diye seslendi. Derviş, önce kinaye yoluyla onlara yaptıklarını hatırlatmak için, "Bir fakiri töhmet altında bırakıp hakkı incitmemem yüzünden verdiler," dedi. Sonra da, "Haşa, fakiri suçlayıp töhmet altında bırakmaktan değil, manevi sultanlara gösterdiğim saygı ve edepten dolayı verdiler," dedi.